30. Aboneyi kutluyoruz. Sizin sayenizde oldu bunlar. 30 aboneyi kutluyoruz şu an. Sizin desteklerinizi çok seviyorum. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Böyle 30 abone olmamız çok güzel. Diğer ki sıradaki abonemiz de 100 abone olacak. 100 abone olursa PKX'de de size bütün petlerimi vereceğim. Herkese 6 6 vereceğim. Siz sadece abone olun. 100 aboneye geldiğimizde 100 abone de çok güzel şeyler olacak. Zaten biliyorsunuz ben bir tane shorts'ta mı videomda mı paylaştım şeyimi. O videoyu bulun, bakarsınız arkadaşlar. Hatta belki ben bu videoya da atabilirim. Gerçekten çok güzel. Desteklerinizi de beğeniyorum. Bu videonun sonuna geldik ve görüşürüz.